Hadi, hadi oğlum.
Bir köpeğimiz eksikti. Sirke döndük vallahi.
Aa, amma yaptın Başak ya. Ne zararı var? Şunun sevimliliğine bak.
O köylü kızını korkutmak için aldın değil mi? Yazık edeceksin hayvancağıza. Verelim veterinere baksın akşamları.
Yok baba, bence en iyisini yaptın. Ya bundan iyi dost mu olur be? Hem buddy dost demek, arkadaş demek.
Cem haklı. Aferin Cem. Hem biz bununla bir ton kız tavlarız.
Allah, Hasan Ağa'nın cenazesini unuttuk ya.
Unutmadık oğlum. Başak, hazır mı fotoğraf makinesi?
Üstüme zimmetli. Sakın kırmayın.
Aa, biz hiç öyle şey yapar mıyız?
Aa, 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 aa. E peki biz gidince buna kim bakacak?
Ha,
Kemal abi baksın.
olmaz. Benim aklıma biri geliyor ama.
Kim ya?
Bak şimdi Beşiktaş Trabzonspor maçı. Üç ihtimalli bir maç. Eğer Beşiktaş kazanacaksa başını salla. He, doğru cevap. Şimdi diğer maç.
Abla nereye gidiyoruz?
Uzun zamandır gitmediğim bir yere.
Tabancayı oradan mı alacağız?
Şaka yapıyor şoför bey, şaka. Sola dönün lütfen.
Abla garaja falan götürmüyorsun beni değil mi? Bak o zaman ben yine kaçarım.
Saçmalama. Biraz sabırlı ol.
Canım kahve çekti ya.
Ulan iki kare fotoğraf çekeceğiz diye anamız ağladı. Tepelere çıktık, adamın canı kahve istemiş. Git al istiyorsan. Yalnız dikkat et de getirirken dökme.
Baba kızma ya, ben de sakız çiğnerim.
Bana da ver.
Şşt! Kadın çıkıyor baksana. Seninki de çıktı.
Kim o?
Kürşat.
Ver bakayım. Bu ne samimiyet ya. Vantuz gibi sarıldı kadına.
Oh oh.
Teselli ettiğini bilmesek yani.
Baba tabut nerede?
Çıkıyor işte.
Yan kapıyı görecek bir yere geçelim. Şu Kürşat'ın kesin bir numarası var ama. Bu ne arıyor burada be?
Kim?
Tabutun önündeki bıyıklı.
Ver bakayım. İlk kez görüyorum.
Ben de. Sen nereden tanıyorsun?
İşte şimdi her şey hakikaten tam bir yılan hikayesine döndü. Herifin adı Erkan. Elazığ'dan yeni geldi ama Hasan Ağa ile ilişkisini bilmiyorum.
Adını nereden biliyorsun baba?
Biliyorum işte.
Dur bir dakika. Bu geçen gün serada gördüğümüz satıcı adam değil mi?
Ta kendisi.
Baba hemen inip alalım herifi o zaman.
Al da bir bak kalabalığa. Mafyanın yarısı aşağıda. Baksana gazeteci bile yok aralarında. Ne yaparlar bizi biliyor musun? İstersen git. Bu Kürşat kime el kol sallıyor? Ver şunu bakayım. Allah kahretsin.
Ne oldu Memoli?
Onlar da bizi izliyorlar bak. Bak işte oradalar.
Vay anasını be, Allah kahretsin. Abi gidip alalım şunları, acayip sinirim bozuldu.
Bir dene bakalım sağ çıkıyor musun?
Peki ne yapacağız şimdi?
Artık onlar da bizi gayet iyi tanıyorlar. Kartları açık oynayacağız. Ama mutlaka bir yerde yanlış bir adım atacaklar. Kürşat da atacak. Onu bekleyeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.